Buldum.
Buldu.
Yemin ediyorum buldum.
Herkese merhaba arkadaşlar. İnci Tanem'in Dünyasına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni oyunun gizemini biz çözdük. Ama sarmaşık maalesef şey oldu. Şu an bunu YouTube'da ilk biz çekiyoruz değil mi Eslem?
Muhtemelen evet.
Ve arkadaşlar hemen size göstereyim. İlk önce şu sarmaşığı şey yapmamız lazım.
Ya dur gel Zehra.
Biz az önce çok acayip şeyler gördük ve hatta tırstık yani bir oyundan.
Ben tırsmadım. Bunlar korktu. Şöyle korkak tavuk yapayım. <laughs> Masanın altında bir tavuk vardı. Güneşli tavuk vardı.
Evet.
Ondan sonra bir de saat 12 vardı. Sabah 12 vardı.
Ve arkadaşlar sabah 12'de dev uyanıyor.
Şimdi bu dev, böyle bir dev var.
Evet.
Bu devimiz, güzelim devimiz.
Hiç de güzel değil.
Normalde bu küçükmüş. Küçük bir adam. Bu küçük adam bir şey buluyor. Bir içecek buluyor. Yani bakın şuradaki gördüğünüz şu bitki var ya. Şu bitkiden bir yaprak kopartıyor. Yani bir yaprak kopartıyor diyebiliyorum. İşte ondan sonra o bitkiden yaprak kopardığında böyle deve dönüşüyor.
Evet, bir robotla alakası var.
Ondan sonra mesela biz gece şunu 3 kere şununla 3 kere bunu böyle suladığımızda bu ta uzaya gidiyor. Ondan sonra da bir tane böyle ev geliyor. Bu arada bir tane arkadaşlar.
Ve arkadaşlar ben anlatayım.
Ondan sonra da bir dakika söyleyeyim mi?
Ve arkadaşlar bu devin bir fili var. Saat sabah 12'de dev uyanıyor ve bizim çok dikkatli olmamız lazım.
Ama biz her gittiğimizde ne oluyor?
Düşüyoruz çünkü sabah 12'de sarmaşık gidiyor.
Aynen. Onu bulmamız lazım. Bir şekilde bir şey yapıp bulmamız lazım.
O yüzden erken gitmemiz lazım.
Bu arada Zehra'yı ben sırtımda taşıyorum.
Sen beni taşı.
<laughs> Zehra korkuyor. Zehra çok yavaş koşuyor ya.
Zehra sen hangisisin bakayım?
Bu arada arkadaşlar size bir tane daha gizem gibi var. Bunu bulursanız lütfen bize söyler misiniz ya? Gel hemen şu ev var ya. Şöyle bir tane.
Zehra sen hemen.
Bakın birinci eve gelin.
Zehra hemen kabul et.
Birinci eve gelin. Bire gelin. Bire.
Tamam. Bire geliyorum.
Bire gelin.
Geliyoruz.
Eslem bir şey diyeceğim. Ben o devi uyandırmak istiyorum.
Var ya Zehra ben de istiyorum.
Uyanmış halini aşırı merak ediyorum.
Arkadaşlar şimdi bu evde bir gizem varmış. Yani.
Bu arada bu oyun yeni ve bunu galiba ilk biz çekiyoruz. Evet arkadaşlar, ilk defa bir gizemi ilk biz çekiyoruz. Hadi o zaman like'lara abone olun.
Bu arada tanemin, bu arada arkadaşlar İnci'nin premium almasını istiyorsanız like atın, like atın, like atın.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim.
Bence 20 like yeter.
Eğer bu videoya hayır, bu video birazcık arttıralım. Yani sonuçta 2000'e yaklaşıyoruz. Arkadaşlar bu videoya eğer bir
Fatih işte.
40 like gelirse belki premium alabilirim.
Siz arkadaşlar premium güzel mi kötü mü falan işte falan filan fıdız.
Yani premiumda çok şey yok.
Bu arada Zera sen azıcık kurtar. Ya gelin hadi gelin evine gel tanem. O kamerayı gösterelim.
O kamide biz daha farklı şeyler gördük. Oyuna yeni gelen evde. Yeni gelen evde.
Yani now yazan ev.
Sen ben yaratayım. Çünkü canım benim evimde mi?
Senin evindeyim zaten.
Benim evimde.
Evine git. Bak. Şuna böyle.
Ben de diyorum bu nerede?
Evler. Eve git. Bak burası senin evin.
Evet arkadaşlar, size hemen kameralardan göstereyim. Biz saklambaç oynuyorduk arkadaşımla burada. Sonra Zera nereye gidiyorsun? Zera koskocaman olmuşsun dana kadar. Ben seni nasıl taşıyayım?
Bu arada karakterlerimiz aynı, evet.
Evet öyle yaptık. Neyse.
Bak kameraya tıkla şuydu.
Evet şu. Gökhan. Biz yaparken şöyle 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 bakarken burada aslında burası küçük mini bir ev.
Burada bir yer gördük. Ama nerede?
Onu biz hala bulamadık arkadaşlar.
Hatta gelin biz gene bir evi talan edelim. Her yeri böyle bir arayalım.
Eğer bulan Zera niye çıktın?
Bulursanız.
Zera gel tekrar benimle ya. Ben seni alıyorum.
Ya gelin hadi gelin böyle her yeri bir arayalım.
Zera kabul et. Zera kabul et.
Bu arada bakın şu çekmecelere falan bakın.
Zera.
Çekmecelerde gizli buton falan olabilir.
Tamam Zera'cığım. Zera. Evet bu arada biz onu ararken Eslem başka bir banyo buldu. Onu da gösterelim hemen.
Ha evet aynen yukarıda ben onu arıyordum.
Eslem yanlışlıkla şuraya şey yapmış. Ben burayı zannediyordum ki burasının odası zannediyordum. Ben bu pencere bakın. Şöyle kapı açılıyor. Şurada böyle banyolarımız var.
Bu arada bu pencereyi kapattığımızda dışarı içerisi gözükmüyor diye biliyorum.
Bu arada bir de şöyle hemen göstereyim.
Bak aynen.
Şurada bilmeyenleriniz olabilir. Bu gizli bir yer değil ama bilmeyenleriniz varsa ben size söyleyeyim.
Bu arada o gizli bak bu gizli odaya benziyor.
Bakın. Burada böyle bir çocuklar için oyun odası falan var.
Hatta gelin bakın buradan yukarı çıkabiliyoruz şu çatıya.
Ali'nin adını alanı. Zehra niye burayı biberonları bırakmadın? Shadow, Shadow.
Hadi sen boş ver ya, devin yanına gidelim.
Daha gidilmiyor. <gasps> Buldum.
Buldu.
Yemin ediyorum buldum. Gelin gelin gelin. Bakın burada.
Ama ben zaten orada o çiçekten bir şey görmüştüm.
Vallahi çiçek zaten bir garip duruyordu.
<gasps>
Açtım.
Zehra bulduk.
Zehra bulduk bulduk.
Ama ben dedim o çiçekle bir alakası var diye dedim. Burada yaşamak isteyen var mı? Ben.
Ben. <gasps>
Hayır be.
Bir şey diyeceğim. Burası... Bir şey diyeceğim, gizli oda.
İkiz oda. Nerede?
Gel bak. Banyomuş biraz. <gasps> Balıklar ben banyo yaparken beni mi izleyecek? Hayır, hayatta olmaz. <laughs> Ben gidiyorum bu evden. <gasps> Oha, televizyonun büyüklüğüne bak.
Peki nerede yatacağız?
Yatak vardır ya gizli gene.
Yok be, yatak yok. <gasps> Bak bak varmış. Bak şuradan ışık gözüküyor. Var. Var. Sen beni bir bebek arabasıyla soksana.
Bir saniye dur ya, bulacağım ben onu.
Sen bak burada var, bak ışıkları kapat. Şurada bak görüyorsun değil mi? Bak burada ışık var. Bak.
Alttan ışık geliyor.
O zaman odanın oda.
Bir saniye dur.
Eslem bizi bebek arabasına alır mısın? Ya da ben seni bebek arabasına alayım. Gel Eslem. Eslem ben seni yapayım. Olmadı hiç böyle kanki.
Ya benim bebek arabasını alın ben.
Yok orada hiçbir şey yok bak. Ben baktım yok.
Ben bebeğim.
Ay! Zehra beni, Zehra.
Yok orada bir şey.
Zehra!
Ne? Bir şey mi?
Şu an ben
Ay sonunda şu gizemi buldum ya. İçim rahatladı.
Ama <laughs> yalnız biz burada havada kaldık. Ne düşünüyorsun?
Bir şey diyeceğim. Ali burayı hala bilmiyor. O aşkım benim.
Ay, annem, oh, oh, oh.
O ona.
Şükür.
Bu arada arkadaşlar bu gizemi sadece biz yapıyoruz.
Öyle bu video.
Bu gizemi sadece biz yapıyoruz.
Evet.
Ali arayalım mı?
Hayır ama şimdi Ali bu videoyu izlerse öğrenir.
İşte videoyu izlemeden biz Ali bir gizli yeri bulduk diyelim de azıcık şöyle bir deli edelim. Deli. Ben havuzun içindeki karelere tıklıyordum, tamam mı? Ondan sonra ben dedim ki çiçeklere tıklayayım. Çiçeklere tıkladım. Gizli yer açıldı.
Ama ben dedim, ben bak dedim ki bu çiçekle bir alakası vardır dedim.
Ama neden dokunmadın? Belki daha erken bulabilirdik ama o zaman da Ali görürdü.
Evet o zaman Ali görürdü.
Şu havuzun içine... Aa, Tokyo Bankası soyuluyor.
Hadi gelin gidelim.
Aynen bence de gidelim. Bu arada şuradaki ışık. Ha, ışık kapandı. Bir şey diyeceğim. Bu arada bu... Lan çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
Kapı açılmıyor mu içeriden? Bak kapı içeriden açılmıyor.
Açılıyor. Kapat. Over here.
bir şey diyeceğim. Videoda mıyız? Videoda mıyız?
Evet.
Evet kardeşim. Videodayız canım. Bak açtım.
Ha.
Eslem, yalnız o havuzda bomba <laughs> şeyini hatırlıyor musun?
<laughs> Bak ilk baş ben şuradaki ışıklara falan değdim. Ondan sonra
Bak Eslem bak ben nasıl biliyor musun? Ya bu çiçekte bir gizem var ya diyorum.
çiçek parlıyordu. Çiçek ben parlıyor diye diğer çiçekler parlamıyor çünkü.
Bak Eslem bak ben böyle baktım ama bulamadım. Diğer gibi.
Ben anladım zaten. Baksana çünkü çiçek parlıyor. Diğerleri parlamıyor.
Bak şuradan bakınca beyaz gözüküyor. Ben onu fark etmedim.
Ben işte oradan fark ettim zaten.
Dedim ben bu çiçekler neden bu çiçek burada ya? Zaten o çiçek o.
Bir kere zaten çiçek parlıyor.
Bir kere zaten o zaman o çiçekte bir gizli kapı olmasaydı diğer yerlerde de çiçek olurdu.
Ve bu çiçekten sadece bir tane var.
Neyse artık devin yanına gidelim.
Demin daha yani 6 saat 6.
Sarmaşık.
Gidemiyoruz. Ali'yi arayalım ya lütfen. Ali de gelsin. Ali de katılsın.
Al gel.
Ali de seni sırtına alır. Öyle gideriz.
Hayır ölmez.
Sen korkuyorsun ya.
Ali maşallah gider o devin kafasında zıplar.
Hayır. Arayalım. Ekle. Ekle, ekle Ali'yi ekle. Ali.
Ali gider onun kafasında zıplar, sonra dev onu yutar.
Ali uyu.
Ali reset çekmek zorunda kalır. Çocuğun hesabı banlanır. <laughs> Yani kıymetli
Bu arada bir şey diyeceğim. Ali burayı hala bilmiyor. O sütlü kahvesiyle, o sütlü harmanıyla iç iç dibe vuruyor dedi.
Oh şık adam. Oh oh. Ya.
Tamam. Tamam. Hadi aç gel, aç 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 aç.
Oh, da, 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 da. Ali.
Alo de ay.
Alo.
Ali biz gizli yeri bulduk. Evdeki.
Ama sana söylemeyeceğiz. Saklambaç oynarken biz oraya saklanacağız.
Ali bu arada biz dev var bir tane, onun yanına da gideceğiz. Sen onun kafasında zıplayacaksın, tamam mı?
<laughs> O seni bakalım bir şey yapıyor mu sen? Sen bir deneyin. Hadi bak.
Tamam hadi kapat. Bay bay. Dibe vuruyor dedi de hadi de konu sohbeti var biraz. Doğudan batıdan topla geliyor. Arkadaşlar bu sese mahrum bıraktığım için size özür dilerim. Bu arada Zeren neredesin? Over here.
Ya kaç saattir konuşmanın bitmesini bekliyorum.
Bakın ne yapacağım şimdi ben.
Oh, oh, sitti kar.
Hadi bir dakika dur. Hareket etme.
Benim kucağına al.
Ne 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 ne. Gece oldu. Yallah yallah koş.
Hadi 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 reset reset. Reset.
Reset at Zeren, reset.
Allah bismillah ya.
Reset at.
Herkese
Arkadaşlar biz böyle kuzeniz. Bizim kuzenliğimize laf edemezsiniz bu arada.
Arkadaşlar biz gittik Brookhaven'da Z S.
Allah
Tamam sus Zehra, biz arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Biz arkadaşlar gidiyoruz. Tamam, Brookhaven'da hastayı şey alacağız. SC'yi alacağız. Bir doktor alıyor, biz mi alıyoruz? Bir şey alıyor. Hasta gitti kaçtı ya.
Aynen arkadaşlar, hasta kaçtı. Bizden korktu. Allah! <laughs> Ya Allah bismillah deyip koşuyoruz.
Ya Allah bismillah.
Ay Zehra, ben seni sırtıma alacaktım. Neredesin?
Orada alırsın.
Tamam.
Nerede?
Zehra ben seni alayım.
Bu arada yok, ben alayım.
Aa bu kim?
Ali değil mi? Değil.
Berkcan'ı çok benziyor.
Aa, Berkcan yeter gel.
Oh oh sütlü kahvesiyle oh.
O kimse beni alsın.
Aa bir dakika dur, bekle Zehra, ben geliyorum.
Tamam seni alıyorum.
Hayır hayır hayır, sen alma, sen alma.
Hemen kabul et. Tamamdır.
Ya ama siz alma, sen alma tanem. Sen...
Ve geçen de az önce bana sırtım.
Bak düştün.
Zehra beni bırakıyor. Zehra zıplıyor.
Gel. Bin hadi yavrum. Bin. <laughs> Son saniye biniyor bu arada.
Eslem kabul et, Eslem kabul et.
Oha!
Hadi yaptık. Haydi git.
Bırakımında olmayan bir şey bu.
Ay.
Oh, oh, sütlü kahvesiyle.
Oh sütlü kahvesiyle.
Oh, oh, sütlü harmanıyla.
Oh.
Hiç. Beren'i arayayım mı?
Yok arama.
Bu arada bir şey diyeceğim. Sen Zehra şeye taneme istek göndersene, ben en altta olayım.
Ne?
Ben en altta olayım. Bırakıyorum hemen ben seni. Ha. Şimdi tanem sen Zehra'ya istek.
Sen bana istek at ilk önce.
Bir dakika.
Zehra ben sana istek atıyorum, kabul et.
Ben de yanlış kişi attım.
Tamam. Tamam.
Tamam şimdi sen Zehra'ya at.
Ha, senin atman lazım.
Ha tamam.
Zehra sen...
Atamıyoruz, tamam bir dakika.
Zehra'nın bana istek atması lazım.
Olmadı. Sen at şimdi Zehra'ya.
Sen Zehra'nın kucağına. Zehra ben sana hemen atıyorum.
Böyle daha sıkı tutunuyor ya.
Hayır ama Eslem öyle olmuyor. Öyle yapamıyoruz.
Bak şöyle yap bak.
Zehra'nın bana...
Ben şimdi Zehra'yı tutacağım ya.
Bak Eslem az önce nasıl...
Bak ben bir dakika dur. Ben Zehra'yı tutacağım. Bak bir dakika. Ben seni tutacağım. Zehra mı seni tutacak?
Yok.
Aynen öyle olacak. Ben seni tutacağım.
Eslem.
Sen Zehra'ya Zehra istek attı. Ay yok sen attım.
Hemen ben Zehra'ya istek atayım.
Kabul et, kabul et, kabul et. Kabul et Zehra, kabul et.
Onay. Zehra kal.
Tamam oldu.
Tamam oldu. Artık gidebiliriz. Ben çok rahatım. Ah en üstte de benim.
Üstteki gider misin?
En üst katta kim var? En üst katta kim var?
En aşağı katta ben varım. Orta katta sen varsın. O zaman Zehra tanem var. Bu arada bir şey diyeceğim. Kanatlarımız çok tatlı duruyor.
Yalnız akar mısın? Merdiven gibiyiz maşallah.
Bu arada arkadaşlar bu oyun yapım aşamasında olduğu için azıcık kasıyor.
Çok güzel. Kafaya bak kafaya.
Nasıl tırmanacağız? Tırmanacağız.
Babam Musa abim de arayıp adem görmeye gidebilir miyim?
Ben tırmanacağım.
Umarım videoyu kaydeder.
Bir şey olmaz.
Bir dursun, bir dur.
Annem ayak.
Ha tamam. Oha!
<laughs> Oh, oh, sütlü kahvesiyle, oh, oh, şekeriyle, oh, oh, yandan yandan deri deri.
Arkadaşlar bu arada çok zor ya.
Evet, bu biraz yavaş. Eslem yanlış tarafta. Ay elimiz senin elin. Eslem bak şu taraftan yap.
Elim kırıldı.
Olsun, biz daha önemli.
Pembe gül koklu yerler. Karanlıkta. Affet. Bir şey diyeceğim, şey söyleyeyim mi bebek sesiyle?
Evet.
<clears throat> Bir de dünyaya bir daha. Yayında o benim ayağım var. Zaten tandım var. Benim de küçük bir tabim var. Hısta hısta ayırdın ben derdime bayayım.
Arkadaşlar bu arada siz TikTok... Bu arada Eslem atla. Üç kere üç kere ağladı.
Şöyle yanmadan yanıyoruz. <laughs> Hem de üçümüz.
Bakayım. Ben göremiyorum.
<laughs> Ya ben bile der.
Ben göremiyorum. Ben göremiyorum.
Yanımda o benim.
What? Üç kere üç kere benim oyun kastı. Evet arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar.
<gasps> Sabahın kaçı?
Hayır o gece. Değil mi sabah? Sabah mı gece mi? Bakın arkadaşlar biz bunu diyoruz. Güneşli tavuk.
Biz zannettik ki ilk başta bu şey olacak.
Güneş bak biz bunu güneş sandık 12 sandık. Ama meğersem bu 12'de tavuk ötüyor demek.
Yani fil ötüyor.
Aynen.
Fil nasıl ötüyor ya?
Ne bileyim ben. Herhalde <laughs> diyor. <laughs> Yalnız yapmacık.
Bak ben de böyle ötüyor. Bak ben de böyle ötüyor.
Bence de Zehra senin dediğin gibi ötüyor. Bir şey diyeceğim, şu ipe değersek belki de şey olur.
Eslemciğim sen merdivene odaklansan. Eslemciğim sen merdivene odaklansan. Yani ona konsantre ol.
Aa bir şey diyeceğim. Bu arada benim hala sırtımdasınız diyecektim.
Eslem yukarı gel biraz sonra. Devi. Evet arkadaşlar görüyorum. Ya sizden göremiyoruz ki.
Bu arada biz söndük.
Eslem uyandırmak
Allah düştük.
Eslem bir hayır düştük.
istiyorum ben devi.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Yukarı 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 çık. Biraz sonra.
Aa,
Şeyle o o.
Sütle harmanıyla iç iç.
Alanıyla o. Hiç.
Dibe vuruyor hadi de hadi de. Susu sohbeti.
Eslem biz şey gelmemişiz ki.
Ne geldi ki?
Biz aşağı kata gelmişiz. Eslem şu an arkadaşlar göremiyor. Bakar mısınız arkadaşlar deve.
Nasıl göremiyorum? Dev dev.
Orada banyo var ve ördek. Mesela bak yukarı çık. Bence artık ayrılalım.
Neden?
Şeyden.
Sen ayrıl. Çünkü Zehra korkuyor. Zehra beceremez yani.
Hayır. Ben de korkuyorum, neyse ben kalayım.
<laughs> Allah'ım ya.
Ya arkadaşlar şimdi vallahi hiç uğraşamam. Ne oluyor, ne oluyor?
Yanlışlıkla ben onun üstüne çıktım.
Ne yaptın?
<laughs> Üstüne bastım yanlışlıkla.
Eslem. Dolabın içine girmeye mi çalışıyorsun?
Hayır. Kaçık mı şimdi? Bir şey diyeceğim, ben yanlışlıkla deve tıkladım.
Ne yaptın?
<laughs> Deve tıkladım, devden düş.
Ben zannettim ki dev uyandı.
Devin üstüne tıkladım. Tam da altına tıkladım.
Ağzının üstüne zıplayabilirdim. Hatta kesseydim biraz saçını.
Olabilir. Bu arada şu an devi görebiliyorlar mı? Sen bak şöyle yap. Görürler. Bu arada sen ortadasın.
Evet ben ortadaymışım. Zehra sen niye en üsttesin?
En üstteki Zehra'ymış.
O <laughs> ya sen hala zıplaman.
<laughs> Şöyle görünüme girebiliyor. Oha, görünüme girdi.
Biraz sonra 12 olacak. Arkadaşlar şimdi 5 milyon saat burada böyle bekliyoruz. Neden? Çünkü daha sabah olması çok var. Şimdi şu 12 dev uyan 12 ise buraları hızlandırırız.
<laughs> Ya ben şeyi istiyorum. Ali'yi istiyorum. Ali çok güzel böyle zıplar.
Ne yaptın? Sen ben de biraz geri kasıyor bende oyun. Baksana geri biz hala.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Düştük ve yatağın altına girdik.
Esen biraz ben de geri. Oh, sesi duyuluyor.
Şşş, bir dakika. Zehra sessiz ol.
Horluyor ya. Niye horluyorsun kardeşim?
Bir dakika dur.
Bu ne lan? Aslan mı horluyor?
Aslan oluyor mübarek ya.
Evet aslan.
Şey, filin yanına da gidelim mi?
Yok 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 yok. Hiç hiç almayalım.
<laughs>
Esen biz birazcık yukarı mı çıksak?
Bence alta giremez. Yukarı çıkalım istersen.
Yani ya eliyle bizi almaya çalışırsa? Çöp zannederse?
Bir şey diyeceğim.
Ne yapacağız? Reset atamayız. Şimdi bu kadar zaman bekledik. Ama işte biraz sonra...
Koluma değdi.
Dibin dibine git istersen. Dibin yanına yat istersen ya.
Bir şey diyeceğim bak, dev buraya ulaşamaz. Ama diğer tarafa ulaşır. Bu arada Zehra meşale yaktığın için teşekkür ederim. Sen de meşale yak da görünebileyim.
Oh, oh. Süt kahvesiyle. Bu ne ya?
Kahve mi içecek ya? Ondan sonra yere mi düşecek?
Evet sonra yere düşelim.
Oh, kahvesiyle. Oh, oh, süt almalıyım.
Oo! O dev bayağı gri oldu. <laughs> Dürbün var. Dürbünle gösterebilirsin.
Evet hemen. Dürbün numaram çalışıyordur. Evet çalışmıyormuştur.
Dürbün çalışıyordur ya. Bir dakika ben. Ama ben deneyeyim.
Ay sen deneme düşeriz.
<laughs> Vallahi.
Sakın deneme sen. Boş ver ya. Sen boş ver.
Şey nerede?
Acaba onu lazer silahla vursak mı?
Uyanır, uyanır. Evet, vuralım, vuralım, vuralım.
Hayır hayır. Ben vuramam Zehra, sen devi lazer silahla vurabilir misin? Sonra
Hayır vuramam. Ben senden daha çok korkuyorum.
Siz çok korkarsınız yani.
oyun. Ya. Bize örümcek zannederse.
Eslem devi uyandıralım mı?
Ya uyan. Zehra bir devi uyandır.
Siz düşündünüz, ben düşünmedim.
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Mesela bizi yukarı al.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Boş ver ya, bizi yukarı. Yukarı, yukarıdan vuralım. Lütfen, lütfen Eslem. Eslem. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Eslem. Dev biraz sonra uyanır. Saat 4. Oyunda. Arkadaşlar bu arada bu gerçek saati göstermiyor. Oyundaki saati gösteriyor.
Ama gece saat 4'te yatmak, böyle gece saat 4'te izleyeceksin, oynayacaksın. Yalnız ben de düşmüşüm.
Evet, oyun birazcık burada geri. Ya bu nasıl horlama? Aslan mı horluyor?
Harbi ya, aslan oluyor mübarek.
Aynen. Aç ayağımda kollarımı geç.
Gitme diyorum kardeşim.
Kardeşim. O buna sa Toz Koparan dizisindeki Arda'dan anlamadım.
<gasps> Sabah oldu.
Biraz.
Sabah oldu, ben kaçayım.
Hayır Eslem kaçma.
Ben kaçayım.
Eslem kaçarsan küserim.
Bir şey diyeceğim, sabah oldu. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Biraz.
Ben izliyorum.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yürüyüşüne bakın, yürüyüşüne bakın.
Bir saniye dur, inşallah uyanır.
Arkadaşlar size şöyle göstereyim. Biraz göremiyorum.
Allah'ım umarım uyanır ya Rabbim.
Ha, lütfen uyansın. Uyansana. Bu arada tuvalete bak.
Evet, tuvaleti gördüm.
Tuvalet deliğinden içine girsek ne olur? Ben merak ediyorum. <laughs>
Şimdi tuvalet azazasyona gidebiliriz. Ve orada
Belki de şöyle kahverengimsi şeyler olabilir.
<laughs>
Ya da sarı su gibi. <laughs>
Gitmeyelim yani. <laughs>
Bir şey diyeceğim.
Allah! Hayır, sarmaşık gidecek.
Sabahları devin uyandı falan mıydı?
Biraz.
Kardeşim uyan artık sen gene ya.
Ben senden izliyorum şu an. Benden çok gözüküyor.
Hayır ya. Of.
Neyse arkadaşlar.
Lan bir şey diyeceğim, ben kaldım.
Aa! Arkadaşlar Eslem kaldı. Eslem işte.
Tanem bir şey diyeceğim.
Evet arkadaşlar.
Uyandırmanın yolunu buldum. Orada merdiven vardı. Kitaplardan merdiven yapmış.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Evet arkadaşlar, oyuna yeni güncellemeler gelince bu artık devde uyanır diye düşünüyoruz ve daha farklı gizemler geldiğini düşünüyoruz. Yani bu gizemin devamını bulunca tekrar çekeceğiz.
Arkadaşlar gel.
Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Arkadaşlar sana bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten arkadaşlar çok fazla çalışıyoruz. Siz bilmiyorsunuz ama biz sanırım bir 4-5 saattir o evdeki gizemli yeri arıyoruz. Ve 4-5 saattir de şu sarmaşığın uzamasını bekliyoruz. Ve biz bilmiyorduk yani, dün oynamaya başladık. Zehra istersen sen de bay bay de arkadaşlara.
Evet arkadaşlar arkadaşlar yani bu bakın Zehra'yı
Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.
Zehra'nın...
kırmayın lütfen. Ve arkadaşlar biz bu kadar uğraşıyoruz ve videolarımıza 3 like geliyor.
Aynen. Evet arkadaşlar, o kaç saat editlediğimiz video, yarım saatlik editlediğimiz video 3 like, 6 like
Gerçekten mi? Arkadaşlar video bir saat sürüyor uzun sürerse. Sonra neyse işte o videoları beklemesi, şey kayda alması, mikrofonu açması ve videoların yüklemesi
ve biz 65 like geleceğini düşünüyorduk ya.
ve
Lava kılıfın çok güzel. Bana versene.
Zehra sus 2 dakika sen gene ya.
yani o kadar emeğimizin like'ını 3 like alıyoruz. Gerçekten bize haksızlık olmuyor mu?
Arkadaşlar bakın 40 like atarsanız size şu dansın gerçeğini yapacağım. Bakın bu dansın.
Bakın hani
Bu dansın gerçeğini yapacağım size.
bakın bu dansın gerçeğini.
Bakın 40 like gelirse şu, bir dakika gel, görmüyor musun?
Gözükmüyor. Gözükmüyor.
Bekle dur, gözükür.
Ah ah bakın.
Şu dansın gerçeğini yapacağım size.
Ya. <laughs> Şu dansın gerçeğini kameraya arkası dönük.
Şöyle bak, bunu da yapacağım.
Arkadaşlar tenis oynayarak onu yapsan tenis al eline.
Deneyelim.
Arkadaşlar haydi like'lara abanalım da Eslem'in bir komedi filmi izleyelim. Eslem yap o hareketi.
Yok.
<laughs> Çan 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 çan.
Arkadaşlar. Arkadaşlar hemen o zaman like'lara abone olalım da birazcık komedi izleyelim. Neyse arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.